7 numaralı grafiğimiz Türk Telekom. Efendim biliyorsunuz Ali Yıldırım Official Instagram adresinden Story'de hikaye kısmında paylaşıyoruz. Bu hafta GRT TV'de hangi hisseleri analiz edelim diye ve sizlerden gelen oylardan sonra da en çok oy alan 4 tane hissemizi ekranda görüyorsunuz zaten. Bunlardan bir tanesi Türk Telekom. Yine oy vermeye devam edin. Hafta içerisinde sürekli bu analizleri, anketleri yapıyoruz. Sizler de oy verirseniz mutlu oluruz. Önce özelliklerine bakalım efendim. Yıldız Pazar hissesi. Son 3 aydaki primi %10. 2025 yılı primi %20. Son bir yıldaki primi %67. Şimdi geçtiğimiz haftalarda hatırlıyorsunuz değil mi değerli izleyenler? Birçok hisse eksilerdeydi. Hiç prim yapmamıştı neredeyse. Ama bakın Türk Telekom. Türk Telekom'un yakın takipçileri çok iyi bilir. Öyle bundan birkaç yıl önce yerinden kıpırdamayan bir hisseydi. Hatırlıyor musunuz? 7 TL'lerdeydi böyle. 7 TL, 7.01, 7.02, 7.03'ü gördüğü zaman şaşırıyorduk. Allah Allah nasıl oldu falan diyorduk. Böyle günlerce devam ediyordu bu. Ama görüyorsunuz ekranda. Yani yakın zamanda nispeten, diğer hisselere nispeten prim yaptığını düşünebiliriz. Burada efendim destek bölgemiz 48.16. Bu bölge zaten yakın zamanda test edilmiş Şubat ayı içerisinde. Ve bu hafta, yani geçtiğimiz hafta Borsa İstanbul'un da hareketiyle beraber güzel prim yaptı. 53.09'a kadar artık yükselişleri görebiliriz ki zaten o fiyata da yakınız. Çok uzak değiliz. Hatta burada bir pin ucumuz bile var olduğunu söyleyebiliriz. Burada bir kar satışıyla karşılaşabilir mi? Aslında Türk Telekom'un 53.09 bölgesinde kar satışıyla karşılaşıp karşılaşmayacağını piyasanın geneli karar verecek. Bazı hisseler için böyledir biliyorsunuz. Piyasada eğer pozitif bir hava varsa bu rakamı yıkar geçer. Bakın açık net söylüyorum. Ama piyasa negatif olacak olursa bu hafta Türk Telekom aynen 48.16'yı tekrardan efendim ne yapabilir? Test edebilir. Peki 48.16'ya gelirse bunun altında ne var? 43.56 var. Bakın kalın kırmızı ile çizdik. Bu da daha önce test edilmiş bir bölgemiz. 43.16'ya 43.56'ya kadar da geri çekilmeler yaşanabilir. Bunun şimdilik olacağını çok düşünmüyorum değerli izleyenler. Ama bu olursa da şaşırmam. Yani bana şu soruyu sorabilir. Hocam şaşırır mısın? Hayır, şaşırmam. Onu da ifade edeyim. Bu ise şu anda alım bölgesinde değil. Alım fırsatı vermiş değil. Elinde olanlar için bereketli olsun, para kazanmış olmuşlardır inşallah diye düşünelim. Yeni alacaklar içinse bu bölgeden alımlarda kademeli ve hocam düştükçe aldım düştükçe aldım değil de böyle destek bölgelerini ve hareketli ortalamaları, özellikle ortalamaları takip ederek alım yapmalarında fayda var efendim.
Bakın teknik bir bilgiden bahsediyorum sizlere. Finansal okuryazarlığınız açısından en azından sizlere bir faydamız olsun. Düştükçe aldım, düştükçe aldım denilen hiçbir hisseden para kazanamazsınız. Bir kademe almalısınız. Daha sonra ortalamaları veya destek bölgelerini takip etmelisiniz. Ne zaman ki o bölgeler tekrar yukarı yönlü kırılır, o zaman bir daha pozisyon açmalısınız. Yani bir enstrüman düştükçe alınmaz. Bunu zaten daha önce defalarca kere anlattık. Mesela şuradan düştüğünü varsayalım. Şurada almak mı lazım bunu? Hayır. Ne zaman ki bir destek veya alttaki destek takip edilebilir. Daha sonra bakın buradan da para kazanılabilir. Bunu da ifade edelim efendim.